Ela Hanım, bize teknoparklarda kurulan şirketlerin avantajlarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Teknoparklar, ArGe ve inovasyon odaklı şirketler için büyük avantajlar sunar. En önemli avantajlarından bir tanesi gelir ve kurumlar vergisinden muaf olmasıdır. Teknoparklarda yer alan şirketlerin ArGe faaliyetlerinden sağladıkları kazançları 2028'e kadar gelir ve kurumlar vergisinden muaftır. Personel vergi avantajları vardır. ArGe faaliyetinde çalışan personellerin maaşlarından alınan gelir vergisinin %80'i ile %95'i arası devlet tarafından karşılanır. SGK teşviğinde yine ArGe faaliyetinde çalışan personelin işveren prim desteğinin yarısı devlet tarafından karşılanır. KDV muafiyeti vardır. Teknoparklarda geliştirilen yazılım ve teknoloji tabanlı hizmetler KDV'den muaftır. Destek ve hibeler vardır. Teknopark şirketleri TÜBİTAK ve KOSGEB gibi kurumlar tarafından ArGe projelerine yönelik destekler alabilirler.